İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Bununla 4 etti. Bakalım mahallede kargaşa çıktığında ne yapacaksın Fatih Efendi? Bugün senin Akıncı olduğunu ispatlama günüdür.
Sonra dedim ki bir daha böyle şeyler yapma. Sen ne diyorsun bu duruma?
Aman canım, hiç uğraşamayacağım.
Aa, bugün de sohbetine hiç doyum olmuyor. Bir şey mi oldu?
Ay bir şey yok. Bugün nasıl bir haber yapsam onu düşünüyordum yani. Geldik mi?
Biraz durgun görünüyorsun.
Ha? Ne? Aa, anlamadım.
Dinlemiyorsun ki.
Aha.
Aa!
Ne oldu?
Camlar kırıldığı için mahallede hareketlilik var. Kaynağı şimdilik belirsiz. Önlem al, önlem al.
Ya az önce ne oldu öyle?
Bizden başka olay çıkaran birileri daha varmış demek ki.
Hanginiz kırdı bu camı? Bu kaçıncı cam?
Ayol insanları maskeyle korkuttuğunuz yetmedi. Şimdi de evimizi başımıza mı yıkıyorsunuz siz? Şunlara bak sen ya.
Aa, ne oldu ya?
O biz yaptık
Teyze biz ne yaptık şimdi?
Ya yok artık.
Aa! Aa!
Ya acaba farkında olmadan biz mi bir şey yaptık?
Ay biz bir şey yapsak herhalde farkında oluruz değil mi?
Yani. Eyvah geliyor.
Al işte geldi.
Ay.
Sakın kaçayım demeyin. Bastonumu da siz sakladınız değil mi? Kıpırdama bakayım.
Hı? Hı? Teyze ne diyorsun ya?
Aa, Nergis. Hoş geldin. Fatih'le mi geldin?
Hoş bulduk. Bir anda camların kırıldığını duyduk da Fatih bir göz atmaya gitti. Ben de onu bekliyorum.
Aa, öyle mi? Sen şunu bir tutsana. Ben de gidip bir bakayım.
Aa, şuna bak. İyi tamam tutayım bari.
Aa, Akıncı.
Ya yok artık. Ne akıncısı teyze?
Merhaba teyzeciğim. Ne oldu?
Meryem, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Ne haber?
Görüyorum. Akıncı burada.
Aha! Geldin işte.
Hayda.
Biliyordum.
Yine geldi.
Hı?
Ne oldu?
Teyzeciğim bir şey yok.
Neye bakıyoruz?
Bunlar da dizilerdeki gibi bakışıyorlar.
Ama ben sıkılırım böyle.
Ben de.
Geliyor geliyor.
Hadi bakalım.
Ya sen nasıl oldu da buraya hemen gelebildin? Biliyordum. Sensin Ne oluyor ya?
Hop! Yettim!
Hayda.
Herkes burada.
Ay bu kim?
Kusura bakma Akıncı.
Amca, bir çekilsene ya.
Benim bir oyuncak dükkanım var. Oradaki oyuncaklardan biri kontrolden çıktı da.
Bundan sonra oyuncaklarına hakim olursun artık. Bey amca. <laughs>
Bence Orhan'ı zorlama Akıncı. Hayır bunun sonrası var.
Tamam tamam bir şey yok. Her şey yolunda. Aa, bunu yapmasam işim rast gitmez.
Gider gider.
Ya ben bir şey anlatıyordum ama.
Bir tur binseydik ya.
Siz de kusura bakmayın lütfen teyzeciğim. Kırılan dökülen neyse karşılayacağım. <laughs>
O kadar uğraştım ben ama.
Hı? Merhaba Nergis abla. Ne oldu biliyor musun?
Aman merhaba. Fatih nerede?
Bilmem ki. Ha, işte geldi.
Dayı, ne oldu biliyor musun? Akıncı buradaydı.
Hadi canım. Vallahi. Bütün eğlenceyi kaçırdım yani. Sesleri duyan birkaç kişi biraz endişelenmiş de onları sakinleştirmeye çalışıyordum.
Hayır, niye araya giriyorsun ki? Akıncı tam önümdeydi. Onun gerçek kimliğini ortaya çıkarmak üzereydim.
Hı? Siz iyi misiniz çocuklar?
Ama bu yaptığın hiç doğru değil Furkancığım. Ben araya girmeseydim başın derde girecekti. Yaptığın hatayı telafi etmen gerekir.
Ha? Ha? Ah. Başım derde girmedi ama biri zarar görebilirdi. Bir dahaki sefere benim daha dikkatli davranmam gerek. Bir de el sallıyor ya. Of ya.
<laughs> Sen ne zamandır saçına bu kadar özenir oldun?
Aman ne saçı canım. Şu an tek derdim haber yapmak benim. Neyse görüşürüz. Ay, bu mahallede nasıl yaşıyorlar ki? Mahallede bir olay yaşandı Cevdet Bey. Birazdan Akıncı'nın Nergis'le iletişim kuracağından eminim.
Nergis.
Akıncı, seni görmedim. Ne zaman geldin sen?
Öyle mi?
Ay ödüm patladı.
Sana söylemem gereken önemli bir şey var. Dinleniyor olabiliriz. Kulağına söylesem daha iyi olur. Beni kandıramazsın.
<gasps>
Buyurun Cevdet Bey.
Uzun soluklu bir göreve çıkıyorsun Alisa. Bir müddet ortalıkta olmayacaksın.
Hı? Nergis! Atla!
Of!
Nergis nerede?
Ay hiç boşuna uğraşma. Benden tek kelime bile alamazsın.
Hadi ya.
Cam burnuma gelmiş zaten. Ay şu saçımın haline bak.
<laughs>
Ay!
Bir şeyler yemen gerek. İnat etme.
İstemiyorum dedim.
Ay ne yapıyorsun? Ver onu bana.
Diğer arkadaşların nerede dedim.
Gürbüz gölge şövalyesiyle şey... Ay!
Aa, onları da buraya getirelim o zaman. Ekip dediğin her zaman bir arada olur ama değil mi?
Şu telefonu bana ver dedim.
Ama bak sen çok hareket ediyorsun. Böyle yaparsan saçın bozulur. Saçın bozulunca da sinirleniyorsun. Hem burada sizin için bir buluşma ayarlıyorum. Biraz saygı göster ama. Hayır, hem kötüsün hem de kıymet bilmiyorsun.
Aa! Ah!
Olmuyor ki böyle.
Otur yerine. Kendini boşuna yorma. Benim iznim olmadan hiçbir yere gidemezsin.
Akıncı'nın peşinden gidiyorum.
Hayır, senin peşinde olduğumuzu nereden çıkardın? Kendini bu kadar önemsemesen mi acaba?
Nergis'in kılığına haber yapmak için girmedin herhalde, değil mi?
Hı?
Maden şirketinde buluşalım.
<laughs> Konuşma tarzım bu değil ki. Ben olmadığımı hemen anlarlar.
Ha, nasılmış senin konuşma tarzın?
Bir kere ben emir vererek başlardım canım.
<laughs> Ne oldu?
Ne gülüyorsun?
Yoksa kötü bir rüya mı gördün? Kalk kalk. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Asil şövalyeler rüyalardan korkmaz bir kere. Hem mesaj sesini kim değiştirdi? Ne güzel şövalye müziğiydi.
Ben değiştirdim. O şövalye müziğin yüzünden kimse uyuyamıyordu.
Bak ya. Ha?
Telefona ne gelmiş?
Alisa mesaj atmış, resmen destan yazmış.
Aa, bak Alisa diye demiyorum, bu konularda çok yetenekli. Gılgamış destanı var ya, onun büyük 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 dedelerinden biri yazmış, biliyor musun?
Hadi ya. Aa. Ne diyorsun ya, gerçekten mi?
Gerçekten kay bir kay. Oturayım anlatacağım ben sana.
Yine ne oldu?
<laughs> Ya sen de her şeye inanıyorsun ya.
Aa!
<laughs>
Şimdi dediklerimi yapın ve soru sormayın. İkiniz de hemen toparlanın diyor.
Sebep?
Renkli kahramanımızı yakalamak üzereyim yazmış. En kısa zamanda gelin ve onu birlikte yenelim. Tabii geldiğinizde her şey için geç olmazsa.
Gidecekleri yeri neden söylemedin?
Şekerim ben o kadar amatör değilim.
Bilmem mi? Aa, az kalsın unutuyordum.
Neyi?
Bunu... İyi uykular.
Bu nereye gideceğimizi yazmamış ki.
Alisa bize akrostişle bir şifre vermiş.
Ne şifresi? Hem akrostiş ne ya? Ne yazmış? Ne yazmış diyorum. Ya söylesene.
Alisa mesaj içine bir şifre gizlemiş. Diyor ki
Şirkete gitmelerini söylüyor.
Bak hala bakıyor.
Bu mesaj bizi güvenli bir yere çekmek için yazılmış.
Vay, bak sen şu Alisa'ya. Şifreler mifreler.
Demek ki onları güvenli bir yer olarak şirkete yönlendiriyor.
Bakalım o şirket ne kadar güvenliymiş. Polis ekiplerine haber ver. Alisa'nın sahnesi burada son buluyor.
E hadi gidelim o zaman. Ne duruyoruz?
O şirketin bir şubesi daha vardı. Orayı da kastediyor olabilir. Ben gidip oraya bakayım, sen de diğerine git.
Peki, mantıklı.
Yalnız çok iyi bir ekip olmadık mı?
Olduk, olduk. Mükemmel bir takım olduk. Mor takımlı seni.
Hadi bakayım.
Ben gideyim de şu gölge şövalyesini geçmişe, Gürbüz'ü de parmaklıklar ardına göndereyim. Sen de Kamos'un yerini tespit et.
Oo, plan gibi plan.
Hı.
Herkes diğer şirkette galiba. Burada kimse yok ki.
Aa, ben geldim. Olmuyor mu yani?
Bak bak laflara bak. Akıncı.
Akıncı tabii. Ara görüntüler geçtiğine göre dövüşmeye başlayalım mı?
Bir dur. Bir rahat durmuyorsun ki. <laughs> Beni yenemezsin Akıncı. Ben güçlü bir şövalyeyim.
<laughs> Güçlüsün, güçlüsün de şövalye dediğim bu kadar konuşmaz ama. Neyse, benim senin bilmediğin birkaç numaram daha var.
Ortaya çık Behmut. Ay, bir dakika, bu başka bir dizideydi.
Ne dizisi?
Hatırladım. Cille'deydi. Ne?
Cille ne ya? Dumanlı top. Cille bu mu? Aa! Aa! Tam da Gürbüz'le iyi anlaşmaya başlamışken.
Bu iş bu kadar. <laughs> Gürbüz Alisa'yı arıyor galiba.
Aramıyor ki. Yanında. Bak yanında. Bak. Baktın mı?
Belli ki Alisa'nın yazdırdığı mesajda başka bir şifre daha vardı. Onları biraz fazla hafife aldım.
Eğer bir gün yakalanırsam benim üzerimden seni de yakalamaya çalışacaklardır. O zaman geldiğinde şifreli konuşacağım.
Nasıl yani? Anlamadım.
Ay Gürbüz! Anlamını beklemedim zaten. Olur da bir gün sana renkli dersem yardıma ihtiyacım var demektir. Akıncı'dan bir şey almak için ona bir şey vermek gerekir.
İyi de ben senin nerede olduğunu nasıl bileceğim? Hem ne vereceğim? Benim kafam çok karıştı ama.
Ha kafam var bir de karıştı.
Ama ya.
Onu ben halledeceğim. Sana ulaştıracağım mesajın her cümlesine dikkat et. Akıncı bilmeceleri çözmeyi çok sever. Ona istediğini vereceğim. O şifreyi çözdüğünü sanacak ama şifre ilk kelimelerin baş harflerinde değil, son kelimelerin baş harflerinde olacak.
Alisa'yı elimden kaçırdım. Nergis ortada yok. Artık bir şeyler yapmamız gerekiyor Cezeri. Her şeye yetişemiyorum. Bu durum değişmeli. Sen Kamos'un yerini belirledin mi?
Henüz değil ama uğraşıyorum. Çalışıyorum.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.